Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, hepiniz hoş geldiniz. Adlarımı getirseydiniz. Bayağı uzun bir süredir video atmıyorum bu aralar. Şimdiki konumuz ise annenden dayak yememe challenge. Hayır, gerçek hayatta değil aslında. Size söz veriyorum ki bir gün halamı çıldırtma şakası yapabilirim. Halam seyret... Halam seyretmeyecek bu videoyu çünkü. Arkadaşlar, bugün biraz hasta gibi, burnum çok akıyor. Ee, e, diyeceğim şeyi hatırladım. Ee, e, bu ayın sonunda bir yayın açacağım. Gece on iki elli sekizde. Yayınıma mutlaka gelin. Yatan bebeler gelemez. <laughs> üç, iki, bir. Fragman. Ananızı. Aa, anne nerede kaldın? Hadi parka gidecektik. Ay geldim oğlum, geldim. Sen de beni bırak bırak amına. Bırak bırak. Au! Çocuk kötü yandı yalnız. Oğlum daha namazımı kırmadım. Allah Allah. Evet, hadi bir daha gidelim. Anne bitti bitti. Anne tuvaletine girdin. Şş, arkadaşlar oğluma şaka yapacağım. Ha? Ha, işte sesim değişti. İşte oğlum geliyor. Anne, tüpü silmeye gelmedin mi sen? Hayırdır birader, ben götle falan uğraşmam. E, ben gitmekle uğraşırım sadece. Sil kendi götünü kendin sil. Enayi. Hemen inandı salak. <laughs> Bir şey mi dedin sen? Yo demedim ki.